Herkese merhaba.
Sen hayırdır ya? Burası senin kanalın mı arkadaşım?
Benim kanalım daha eğlenceli diye kıskanma.
Tamam.
Benim kanalım değil ama arkada benim figürlerimi sergiliyorsun.
Evet, onların ne ekmeğini yedim var ya.
Üf, bir saniye ya. <laughs> Şuralar.
Bunların şeyi çok güzel bak. Dongle ya.
Bubblehead.
Ha, bubblehead mi diyorlar buna?
I knew it.
America's ass.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün Y D S ile ilgili bir tane bir içerik e, düşündük, hazırladık sizler için. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim.
Nasıl görünüyor?
Şimdi bugün Y D S'de bir şey mevzusu var. Bizim hani başvurup da giremediğimiz sınavlar var ya, pandemi falan diye.
Evet. Neden giremedik biliyor musunuz? Çünkü başka bir şehirdeydi.
Hı hı.
Ve o şehirde büyük şehir. Biliyorsunuz Y D S büyük şehirlerde yapılıyor. Biz küçük bir yerde yaşıyoruz. ALES'e girdik burada çok kalabalık olmadığı için ama büyük şehire gitmek biraz tedirgin ediciydi. O yüzden gitmemiştik.
Hı hı. O yüzden siz de mesela Y D S'ye girerken tedirgin oluyorsanız aklınıza şey gelebilir yani, eYDS olmaz mı falan diye.
Üzücü.
Benim de aklıma öyle bir durum geldi. Araştırırken ÖSYM'nin kendi sitesinde bir deneme e, kısmı varmış. Bence bir girin bakın derim. Çünkü e, ben hep şunu düşünüyordum yani. Şimdi benim tedirgin olduğum bir şey vardı. Çünkü bir sınavda sizin de vardı mutlaka. Bu kalem kullanmayla ilgili belli tekniğiniz vardır. Elediğiniz şıkkı belirli bir şekilde işaretlersiniz. Ne bileyim, altını çize çize yapmayı seversiniz. Bir yere dikkat etmek için ya da daha bir, bir soruya dö- dönmek için ben mesela etrafına böyle bir işaret yapıyordum. Ve tedirgin oluyor insan. Sonuçta şimdi gireceğim ama kağıt kalem gibi olur mu olmaz mı diye. O yüzden bu kullanım kılavuzu iyi oldu.
Ben öğrenci görevi göreceğim burada.
Burada hı hı.
Mesela bir öğrenci, hala öğrenci olduğum için.
Mesela girdin sınava. Bu ne anlatıyor mesela?
Hocam bu ne? Hocam neden böyle?
Evet.
Hocam, hocam. <laughs> İrite edici şekilde, irite edici şekilde darlı.
<laughs> Bu şekilde darlıyor. Ben de şimdi kabinler birebir oluyor orada.
Hocam, <laughs> şey değil mi? Ay, Aykut Elmas gibi.
Göz, gözetmen boğuyor orada.
Hocam. <laughs>
Şimdi
Darlama session.
sorular burada. Yukarıda görünüyor. Aşağıda seçenekler var.
Tamam.
Soru numarası soldaymış.
Hmm.
Şimdi seçeneklerle ilgili şöyle bir şey. İşaretlemek için basıyorsun, bir daha basıyorsun, iptal ediyor gibi bir mantık var.
Hmm.
Yani kaydırma gibi bir şey söz konusu değil neyse ki. Ya da işte iki, iki, iki tane peş peşe ya da doğrusu aynı soruya hem A hem B işaretleme gibi bir riskin yok en azından.
Neyi kaydıracaksın? Aa, yanlış tıklamışım falan. Aa evet, o da iyi. Çünkü ben bazen gözüm bozuk olduğu için <laughs> on üç hani böyle on üç ile on dört işaretleyecekken birine E birine B yaptığım oluyordu.
Geçirirken. Hı hı.
Kontrol edip görüyordum.
Hı hı.
Bu iyi olmuş.
Mesela elemek istiyorum. Ben hiç şu örnek seçenek metni beş bana hiç mantıklı gelmedi cevap olarak.
Evet.
Sağ tıklıyorum.
Bak gitti.
Aa, çok iyi.
Böyle eliyorsun.
Oha.
İkiye kadar getiriyorsun. Sonra birini seçiyorsun, yanlış çıkıyor.
Bu şey de iyi ha bu arada, böyle sürekli hış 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 sınavda bu ses yok yani.
Hı. Yok, aynen. Bir daha sağ tıklarsan tekrar aa bir dakika bir dakika deyip tekrar elediğini geri getirebiliyor musun?
Ona tik, tiki olanlar da var çünkü.
Sağ tıklayarak.
Çok iyi.
Sonra
Şu yanındaki yıldız var ya sorunun altında.
hı hı.
O da geri dönerken mi yardım edecek acaba?
Aynen, süper.
Trendyol favorileri ekleme gibi bir buton falan mı?
O, o burada değil. Tamam mı? Onu <laughs> kendi özel zamanda yapacaksın.
<laughs> Öyle yaşayınca böyle olur. Peki.
Şimdi sol bir yeri mesela seçmek istiyorsan diyorsun ki mesela ya şu kelime önemli olabilir. Böyle seçince sarı highlight atıyor.
Hmm.
Bu seçtiğini iptal etmek için sağ tıklıyorsun, gidiyor.
Oha. Aşırı iyi değil mi ya? Aşırı iyi.
Ya çok o kadar da aşırı iyi değil.
Çok iyi. Bence çok iyi.
Abartma da yani.
N- neden? Ben abartmıyorum bir saniye.
İşte işe...
Neden aşırı iyi olduğunu sana söyleyeceğim. Mesela ben bu soruya takıldım, tamam mı? Sonra geri dönmek istiyorum ama bu soru hakkında aklımda olan kesin emin olduğum şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Onları highlight, highlight, highlight edersem e, sonra döndüğümde aa ben bunu highlighter'la çizmiştim, ben bunu bir düşüneyim falan diyebilirim.
Aynen.
Bu yüzden aşırı iyi, anladın mı?
Kesinlikle.
Ben mantıksız bir şey asla söylemiyorum fark ettiysen.
Seçeneklerde de oluyor mu acaba? Seçenekler, aynen seçeneklerde de oluyor.
<laughs> Peki seçenekler derken seçeneği seçmiş <laughs> olmanı diyorsun. Oo, cringe man.
Ha, burada eğer yeterince rahat göremiyorsan mesela büyütebilirsin böyle.
Of çok iyiyim ya. Evet. Ya da göz doktoruna gidebilirsiniz.
İnceltme mesela
Ben gitmiyorum. <laughs> Gitmemeyi. Ben böyle tercih ediyorum.
arkadaş gitmiyor, gitme, sen öyle tercih et.
Evet.
Ha bak, bu benim favorim. Ben normalde soruların etrafını şöyle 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 çiziyorum normalde ki he, tekrar bulayım diye.
Çiçek mi yapıyorsun? Yeah. Minnoşum.
Ama burada bu yıldız mevzusu varmış. Mesela buna bastığın zaman bu böyle sararıyor.
Hı hı.
Sınavın sonunda bu yıldızladıklarına geri dönebiliyorsun bu sayede.
Bak bu çok iyi. Ben cevap anahtarının yanına şöyle küçük bir nokta koyuyordum. Ama o da orada iz bırakıyor. Çünkü böyle sürekli hoş huş hoş huş geri dönmemek için.
Hı hı. Cevap kağıdına mı işaretliyorsun?
Cevap kağıdına optiğe işte küçük bir nokta koyuyordum bilmediğim soruya geri dönmek için.
He.
Çünkü hani buraya çiçek yapsam mesela haş huş haş huş haş huş diye geçiyorsun ya böyle.
Hı. Benim hiç o aklıma gelmedi ama ben direkt şey yapıyorum ya. Ya benim genelde sınavlarda ne oluyor biliyor musun? dört ya da beş tane böyle haşhuşlu <laughs> sorum oluyor.
<laughs> Haş huş.
Onlar da çok da şey yapmıyor yani, sıkıntı olmuyor.
Hüseyin hocam Y D S puanınız kaç?
Geri, geri dönüp bakıyorum. üç.
Kaç söyle. Neden söylemiyorsunuz hocam?
Çünkü çünkü utanıyorum.
Neden utanıyorsunuz hocam?
Çünkü hep ikiye indirdiğim şıkların yanlışını seçmekten nefret ediyorum.
İki yanlış mı yapıyorsunuz yani? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Bundan mı utanıyorsunuz?
Tamam sö- söyleyeyim de kurtul.
Hocam linçleyelim Hüseyin Hoca'yı lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar Y D S skorum doksan yedi buçuk. Yok dil değil, Y D S lütfen.
Yüzde inşallah bir gün olur. Ne diyeyim.
Ve bunun için utan utanıyor yani.
Ama yani bence şeyden puan vermeleri lazım.
doksan yedi buçuktan utanıyor yani.
Elediğin şıklardan mesela ikiye kadar düşürmüşsün.
Tabii.
Bahtsız falan.
Aa bakın Hüseyin hocam ikiye düşmüş.
Yok yok.
Biliyormuş bunu ya. Kıyamam. Buna bir puan verelim diye.
Ağlamak yok, tamam.
Diyesi böyle.
Şimdi önceki soru sonraki soru kısmı var. Buradan böyle geçiyorsun.
Tamam.
Burada geçmiyor da işte örnek için şey yapmış.
Ama panel çok basit ya. Çok kolay kullanımı.
Falan sade.
Güzel.
Sonra ne var? Sonra da buradan geçiyoruz. Tamam. Hah bak bu benim favorimdi. Anlık durum. Ne oldu? Kaç tane soru kaldı? Kaç süredir buna bakıyorsun böyle <laughs> bön bön.
<laughs> Kitlenmiş böyle.
Onları sana anlatmış oluyor. Geçen süre falan çok mantıklı. Yani burada ara ara bak sürekli saatten bir de hesaplama yapıyorsun.
Bu çok güzelmiş.
Bir dakikada ona gidiyor benim sayısalcı olmadığım için.
Evet.
Sonra gözden geçir kısmı var.
Ben sayısalcıymışım gibi baktın bana ama.
Gö- <laughs> gözden geçir kısmında e, buradan soruların şeylerini görebiliyorsun. Test test.
Oh.
Mesela üstüne gelince direkt ön izlemesini gösteriyor bu arada.
Çok iyi. Aşırı iyi.
Seçip yıldızladıklarım burada beliriyor direkt. Ondan sonra kısım kısım gidebiliyorsun. Çok mantıklı. Bir de burada filtre koymuşlar, tamam mı?
Bu çok güzelmiş.
Hepsi görünsün var. Cevapladıklarım var. Boşlarımı mesela şöyle yapıyorsun. Boşlarını görüyorsun sadece.
Hmm.
Yani bence haş, haşuştan haşuştan daha şey ya da yıldızlar diyorsun mesela.
Bak haşhuş olmaz böyle işte. <laughs>
Yıldızlar geliyor ama böyle bir delik deşik sınav tuhaf. Bu kadar yıldız da bence biraz abartı. Sonra ne var?
Senin için abartı ama ilk defa Y D S'ye girecek bir insan için bence abartı değildir yani. Sen sonuçta alışmışsın artık.
Doğru. Yani o kadar yıldızı geri dönüp bakması da mevzu. Hani şey gibi oluyor. Hepsini yıldızlıyorsun. <laughs> Niye yıldızladın ki madem o zaman?
<laughs> Bir saat yıldızlamaya uğraştım.
Hepsi not yaz aşağı. Hepsine bir daha bak. <laughs> Onun gibi oluyor.
<laughs>
Burada da sağ üstte ufak bir süre aday bilgileri falan var. Kendi adınız. Sonra sınavı tamamla mevzusu var. Burada da şey güzel yapmışlar. T C kimlik numaranı giriyorsun. Onayla diyorsun. Öyle sonuçlandırıyorsun.
Bak bu da iyi. Sürekli optikte onu doldurmak da insanı biraz geriyor yani.
Hı hı.
Yanlış mı doldurdum, kaydırdım mı?
Aynen.
Ya sınavım iptal olursa, bir şey olursa, ben biraz panik bir insan olduğum için ben öyle şeylere çok panikliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani ondan dolayı da olabilir bence. Çok konuş.
Bence de.
Senden çok ben konuşmadım bu videoda.
Bunun ben <laughs> arkadaşlar bir daha çağırmayalım mı?
<laughs>
Ne diyorsunuz falan böyle linçletiyor değil mi? Yok yok çağırın.
Çağırın beni.
Ben keyif alıyorum.
Çağırın.
Seninle yaptığımız videolar benim hoşuma gidiyor. Keyifli oluyorum. Tek başıma böyle anlattığım zaman sıkıcı geliyor videolar bana. Seninle biz böyle bu kanalı beraber şahlandıralım.
O zaman çiçek alalım falan diye.
<laughs>
<laughs> Aşkım çiçek alalım. Bu, of, bu çok kötü ya.
O, o anın vardı. O anını başka bir zaman anlatırsın aşkım.
O anımı zaten öğrencilerine derste anlatıyormuş. Ben utanıyorum, karıma söylemeyin falan diyormuş bir de. Derslerin kaydoluyor, farkındasın değil mi yani bunun? Neyse bir gün size de anlatırım.
Tamam, şimdi konuyu bir toparlayalım hadi.
Tamam.
Şimdi bu şu adresi bırakayım, kendiniz de bakarsınız. Ya önemli olan bunu hani size duyurmanız için bir şanstı. Burada işte herkes adaylar girince kendi fotoğrafını da çektiriyormuş buradan. Nasıl çektirilir vesaire burada var. Buradan bir bakın.
Hmm.
Bir de deneme sınavı var. on soru falan e, burada bir şey yapıyor. Ben girmedim açıkçası ama siz girin. Bir tuhaf ve ilginç ve güzel bir şey bulursanız siz de buradan paylaşabilirsiniz. Ya düşünüyorum arkadaşlar, bir de şimdi ben e, <laughs> mikrofona bakarak konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Bir de ben şimdi yüksek lisansa başladım Ankara Üniversitesi'nde e, ölçme değerlendirme, eğitimde ölçme ve değerlendirmede.
Artık sen de öğrencisin.
Evet ya. Ve gerçekten zor yani, her hafta ödevler ödevler bir şeyler, sürekli onunla uğraşıyorum.
Nasıl bir duygu?
Yani zor olmuyor. Çok kısıtlı vaktim var. Ama şunu fark ettim, bu pandemiydi falan. Ee, yani işte bu hafta yoğunum, bu hafta video yapmayayım. O öbür hafta şöyle oldu, yok yan yattı, çamura battı derken derken bayağı bir fark ettim ki aylarca resmen e, video yapmamışım. Bu da beni üzüyor yani. Geri dönüp baktığın zaman bir ortaya koymuş olduğum bir şey önemli yani. Ben böyle daha sık video yapmak istiyorum ama tabii ki e, bunun hani karşılığında sizin güzel yorumlarınız, beğenileriniz vesaireleriniz beni motive edebiliyor. Y D S ile ilgili bir şey yapmak istiyorum. E, çünkü bu bir niş bir şey yani. Y D S'ye hazırlık ayrı özel bir şey. Eğer isterseniz böyle bir e, seri yapmamı böyle baştan temelden gibisinden e, siz de bana yorumlardan bunu göz kırpın. Eğer hani siz istiyorsanız yapayım, yoksa ben zaten sizin için yapıyorum. Kendi, <laughs> kendim için yapmıyorum. Ee, bir de faydalı olmuş gibi hissedince insan iyi hissediyor.
Tabii tabii.
Ne bileyim bu.
Ben mesela Y D S'ye dair hiçbir şey bilmiyordum ilk yani ve korkuyordum.
Hı hı.
Sonuçta bilmeyen herkes İngilizce öğretmeniyle evli olamaz yani. O yüzden <laughs> bir şekilde iyi bilgiyi öğrenmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bence video yapmalısın ama nasıl bir şeye ihtiyacınız var? Onu aşağı yorumlara yazarsanız daha net bir bilgi verebiliriz bence.
Aynen. Tamamdır.
Tamam.
O zaman
Hoşçakalın.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
<laughs> Böyle video.
Şey, bunu da unutmuş şey jargonu nasıl bitiriliyordu video.
Ben biraz önce video çektim. Hemen bitiriyorum.
Hı.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz kanalımıza abone olmak ücretsiz. O yüzden elinize mi yapışır? Lütfen abone olun. <laughs> Hayır, azarlamıyorum.
Azarlıyor beni.
Hayır, azarlamıyorum. Lütfen abone olun ki bu adam daha çok video çeksin. Çünkü ben daha çok video çeksin istiyorum. O da çok mutlu oluyor video çekerken. Ben de çok mutlu oluyorum. Ama üşeniyor. Üşenmesin, baskı yapın. O da artık bizim gibi öğrenci. Artık öğretmen statüsünde görmenize gerek yok. <laughs> O da bizden artık. <laughs> İçinizden biri gibi davranabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda çok konuştuğum için özür dilerim ama benim çenem biraz düşük olduğu için ben çok fazla konuşuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.
Beni öptü.
Bana da.